Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle C W Enerji inceleyeceğiz. C W'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle genel olarak fiyat grafiğine bakıldığında aslında sıkışmanın bu üçgen içinde olduğunu ve dalgalanmaların bu kanal içinde devam ettiğini görüyoruz. Son fiyat hareketlerinde de bir üç yüz on iki direnci oluşmuş. Direnç sonrası bir satış yemiş. Satışın ardından da bu fiyat baskısı aşağı yönlü sürmüş. Fiyat iki yüz kırk yedi seviyesine kadar gerilemiş. Ardından buradan çok kuvvetli olmasa da pozitif mumlar geldiğini görüyoruz. Ancak cuma günü yüzde bire yakın negatif bir fiyatlamayla iki yüz elli sekiz seviyesinden de günlük kapanışını yapmış arkadaşlar. Burada bildiğiniz gibi bilanço gelmişti. Bilanço kötüydü. Kötü gelen bilançonun da zaten fiyatlamalara yansımalarını gördük. Burada satış baskısı devam etti. Gaplı açışlarla aşağı yönlü fiyat baskısı sürdü. iki yüz kırk yedide destek buldu. Destek sonrası da alımlar oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Hala görüntü negatif. Burada biraz daha pozitif fiyatlamalar için iki yüz yetmiş üç üstü gerekiyor arkadaşlar. iki yüz yetmiş üçün üstünde kalabilirse kısada üç yüz on iki üç yüz on üç seviyesi hedef olacaktır. O yüzden trade eden arkadaşlar, alsatçı kısa vade işlem yapan arkadaşlar iki yüz elli sekiz iki yüz elli yedi bölgelerinden isterse risk alabilir. iki yüz yetmiş üçün üstünde kalması durumda bekleyip üç yüz on iki üç yüz on üç bölgesinden satış yapabilir. Bu da size kısa vadede yüzde on beşin üstünde bir getiri sunacaktır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir tık altına yüzde yirmiye yakın bir getiri elde etmiş olursunuz. Yok ben buradan risk almam, geri çekilirse alırım, biraz daha garanti alım yaparım derseniz de iki yüz kırk yedi desteği burada çalışmış, hem de trend çizgisinin alt noktasından bir tepki almış. Fiyat geri dönse bile, yani iki yüz kırk yedi iki yüz kırk sekize geri çekilse bile buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımla birlikte isterseniz orta vade, isterseniz uzun vade, isterseniz de kısa vadede trade edersiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Fiyat buraya düşse bile yine kısada iki yüz yetmiş üç iki yüz yetmiş iki bölgesi takip edecek. Bunun üstündeki fiyatlamalarda yukarı yönlü hareketlerin devamını göreceğiz. Burada önemli olan nokta aslında iki yüz, pardon üç yüz on üç bölgesi, üç yüz on iki bölgesi. Burası geçilirse yükseliş hareketi devam edecek. Geçilemezse fiyat tekrardan satışlarla geri gelebilir. O yüzden kısaca alsatçı arkadaşlar bu bölgelerden satarlarsa iyi olur. Orta ve uzun vade tutacak arkadaşlar da bu bölgenin geçilmesini beklemeleri gerekiyor. Bu bölge geçilirse üç yüz yetmiş üç ve dört yüz yirmi iki seviyesi orta vadede hedef fiyat olacaktır arkadaşlar. Kritik eşik üç yüz on üç üç yüz on iki bölgesi. Şurada bakın görüyorsunuz, birçok kez denemiş, geçememiş, bir duvara çarpmış, geri dönmüş. Bu duvara yıkabilirse yükseliş hareketi devam edecek. Yani C W Enerji'de yükseliş için yükseliş trendi başlıyor deyip bu üçgenden kurtulması için kesinlikle şurada gördüğünüz direnç seviyesi üç yüz on üç üç yüz on iki bölgesinin geçilmesi gerekiyor arkadaşlar. Geçilirse yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder.
Veya kısa da fiyat buraya çarpar, tekrar gelir. Buradaki sıkışma sonucu tekrardan yine bu direnci denemek isteyebilir. Direnci kırarsa sorun yok. üç yüz yetmiş üç dört yüz yirmi iki orta vadede hedeftir. Uzun vadede burada yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilirse de beş yüz doksan altı yüz seviyesi de hedef fiyat olarak takip edilebilir. Uzun vadede burayı geçemezse buraları unutun. Burayı geçebilirse yukarı yönlü hareketler yine devam edebilir. Ancak uzun vadede bu seviyelerde bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası geçilmezse üstünde günlük kapanışlar göremezsiniz. Satışlarla fiyat tekrardan geri gelmesi mümkün. O yüzden kısaca arkadaşlar isterse risk alır, iki yüz yetmiş üçün üstünde bu bölgeden satar. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar dediğim seviyelerden isterlerse toplayabilirler. Ama onlar için de yine burası önemli. Burası geçilirse yükseliş hareketi kaldığı yerden devam eder. Fiyat zaten buradan toparlanır. En son zirvesine giderse bakın gördüğünüz gibi yüzde altmışın üstünde bir getiri elde etmiş olursunuz. Orta vadeci arkadaşlar da bu zirvelerden isterse pozisyonu kapatır, isterse de devam ettirir arkadaşlar. Buralar önemli bölgeler, yani en son burada gördüğünüz direnç seviyesinden fiyatların tekrardan geri dönmesi de mümkün. Burayı yakından takip edin. Kalabilirse uzun vadede beş yüz ve altı yüz seviyeleri de hedef fiyat olarak takip edilebilir. C W Enerji bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.